Hepinize yeni bölümden merhaba dostlar. Ruby Charon çift hesap Hidra serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz diyerek videomuza başlayalım. İyi seyirler dilerim. Evet abi, hemen geçen bölümden şöyle sizlere çok kısa bir özet geçiyorum. Ondan sonra yeni bölüme hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Geçen bölüm toplamda 20 won Hidra'dan para kazanmıştık. Gördüğünüz gibi ben farm kazancımızı sıfırladık. Bölüm içerisinde tekrardan başlayacağız. Hedef 50 won, 100 won, artık ne kadar çok kasabilirsek. Şu an o toplamda üzerimizde 1.5 envanter Hidra sandığı bulunuyor. Toplam adet olarak ise 72 tane Hidra sandığımız var. Hemen şöyle sizlere pazarda göstereyim. Neler var neler yok beraber bakalım. Evet abi, pazarın son hali de bu şekilde. Üzerimizdeki won'da 133 won para bulunmakta. Hadi bakalım başlayalım. Ben hemen hızlıdan bir Hidra'ya gireyim. Hidra sandıklarımızı teker teker bitirmeye, ondan sonra satarak da bölümümüze devam edelim. Evet, şöyle adettendir. İlk sandıklar beraber açılır hocam. Eldiven yok mu üzerimde? Yapma sakın ya. Eldiven olsun ya. Eldiven drop etkiliyor çünkü %100. Abi ne yazık ki eldiven almayı unutmuşum. Daha doğrusu süresi bitmiş eldivenimizin. Umarım 3 sandık alırız. Videoya kötü bir başlangıç yaptık ama olsun bakalım. Şöyle sandık 1 gördüm. Demir haznemiz var bir tane. İkinci Hidra sandığı. Abi 3'ü de vermiş ol lütfen. Ama işte ne yazık ki eldiven olmayınca 3 çok zor çıkıyor. Eldiven olunca da 4 çok rahat çıkıyor. 5 zor çıkıyor. Olsun, sağlık olsun. Hemen ben gideyim bir eldivenleri güncelleyeyim. Geleyim. Evet abi, şöyle 5 tane de kendime ayırdım. Bu 5 tane beraber açalım. Videonun başında bakalım neler çıkacak. Duruma göre belki devam eder, belki dururuz. Bir tane metal verirse bir 10 tane tamamlarız. Bakalım başlayalım hocam. Bilgilik dedi, tas sanatı dedi, Hidra'nın yüzüğü, zihin taşı sesi, beyaz inci, rastgele sandığı, Hidra'nın yüzüğü, protein lokması, efsun nesnesi, hayalet ağacı verdi, ay özütü verdi, tas sanatı, büyülü metal, adamsın be, hayırlı olsun arkadaşlar. Efsun nesnesi bir tane daha, rastgele sandığı. O zaman şöyle hemen tamamlayalım bakalım. Beyaz inci, beyaz inci, şuradan devam ettik. Zihin taşı sesi, süs taşı, kırmızı hayalet ağacı. Şuradan bir tane vurdum rastgele sandığı, liderin notları, süs taşı, büyülü metal bir tane daha çıktı. <laughs> Bölümün başı harika. O zaman bir 5 tane daha açalım mı madem? Çok güzel ilerliyoruz şu anda maşallah. 12 won yap, 12.5 hatta 13 won yapıyor burası. Hocam bir tane şuradan açtım. Liderin notları, süs taşı, rastgele sandığı. Şunu devam ediyorum. Bunu hissettim. Kan kırmızı inci, zihin taşı cesesi. Hemen bir yanındakine geçtim. Liderin notları, protein lokması, bir üstteki tas sanatı, kutsama kağıdı, bilgelik mücevheri. Hocam şu anda burası ne oldu? Şöyle burası 13 won para yapıyor. 29 tane vardı bizlerde. 13 tane sandıktan 2 tane metal kazanmışız. Bunların hepsini satsaymışız 10 won kazanıyormuşuz. O yüzden ben bir 5 tane daha şans vereceğim. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çok da fazla zorlamayacağım. Şunu ayırdım abi. Şunu ayırdım. Sen gel abi. Bir tane de sen. Bir de sen. Evet. Hidra'nın yüzüğü, kırmızı alet ağacı, kem göz mücevheri, Hidra'nın yüzüğü, Hidra'nın yüzüğü dedik. Protein lokması, liderin notları, zihin taşı testesi, protein lokması, kutsama kağıdı, geçit bileti, rastgele sandığı, Tamam, daha da fazla şımarmıyorum derken şunu da açtım. Bıraktım bırak. Tadını da bırakalım abi. 12 won 13 won para kazandık buradan. Yeterli olacaktır. Evet, şeytan hatırası da 10 tane kalmış. Gayet güzel. Bunları da yavaştan ilerletmeye devam ediyorum ben. Bir de sizlere şunu göstermek istiyorum. Dostlar, Hidra sadece Hidra sandığından ibaret değil. İçerisinden Alp Blue çıkıyor. Leylak çıkıyor. Leylakları tabii ki kullandık. Mavi iksir yaptık onlarla geçen bölüm ama içerisinden bunlar da çıkıyor. Demir hazine çıkıyor. Ben onları açmıştım eldiven çıkarayım diye. Ne yazık ki eldiven de çıkmadı. Sizleri de sıkmak istemediğim için göstermemiştim. Hani bunların hepsi para arkadaşlar ve tabii ki Gaya da birikiyor. Gaya'mız 1623 bölüm başı. Bakalım bölüm sonu kaç olacak? Evet abi, şöyle 19.5 won karşılığında 3 tane metalimizi banka dolması kardeşimize satıyorum. Buradan da kendisine selamlarımı gönderiyorum. Hemen şöyle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Abi peki 3 tane metal nasıl geldi diye soracaksınız. Görüyorsunuz üzerimizde 171 won para var. Abi internetim gitti ya. Ben niye konuşamıyorum bugün? Bir saniye geleyim. Kameram bir bozuldu. İndim. Halime bakın, oturamadım koltuğa bile. Şimdi de oyun attı. Şuraya bir ayarlayayım geleyim. Evet abi, sanırsam bu sefer geldik. Görüyorsunuz ki Hidra sandıklarımızı sattık hepsini toplamda. Ben buraya bir ekran kaydı koyarım sizlere. En sonunda elimde bir şöyle 3-4 tane kaldı. Ulan dedim biraz da ben açayım bakayım ne olacak dedim. Bir tane metal attı abi. Üzerine işte 6 tane falan de kötü rukoma kağıdı attı. Gayet güzel. Gayet karlı bir açım oldu. Oraya da ben ne yazık ki kayıt alamadım. O sırada arkadaşlar Battlefield 1 oynuyordum ne yazık ki. Kayıt alamadım, böyle hızlısından sattım. Ama gayet güzel onlara ulaştık hocam. Şöyle pazarımızda herhangi bir satışımızda yok. Onu sizlere göstereyim. İtemler aynı. Bunların birazcık fiyatlarını düşüreceğiz. Ama ilk başta bir Hydra girelim. Ondan sonra beraber birazcık item bakacağız karakterlerimize. Uygun bir şey bulursak da beraber alacağız. Şöyle hemen Hydra kazancımızı bir 19.5 won olarak güncelledik. Ama birazdan ben bir video geçmişine bakacağım. Sandıktan toplamda kaç won almışız? Onu da oraya ekleyeceğim. Yani 3.90'a sattım bu arada. Onu da söyleyeyim. Onlusu 3.90'a sattım ama gene bir toplam fiyatına bakayım geleyim. Hemen şöyle beraber sandığımızı açalım. Ondan sonra şuraya ne kadar bir won kazanmışız farm kazancımıza. Onu beraber hesaplayalım. Hocam şöyle hızlısından toparlıyorum. Hydra sandığı 1, Hydra sandığı 2, demir sandık bir tane var. Hydra sandığı 3. Bugün kötü başladık. Evet, bugün ben kötü başladım. Bir tane daha aynı tur girdim, 2 attı 2 daha aynı turda. Şimdi de 3 attı. 3 çok kötü değil de 2 kötü yani. Evet abi, şu an toplamda 41 wonluk satış yapmışız. Hemen şöyle gelelim. Hydra kazancına tıklayalım. 19.5 won'u 41.5 won'a şöyle sizinle beraber çekmek istiyorum. Bunlar Hydra sandığı artı metallerden gelen toplam para. Bir de şu 3 sandığı en son sizinle beraber açayım. Bu bölüm daha da fazla sandık açmayacağım. Çünkü yeter. Ne kadar çok açarsanız o kadar çok zarara giriyorsunuz ve o kadar çok hırslanıyorsunuz. En azından benim için öyle. Protein lokması, kan kırmızı inci, tas sanatı, süs taşı, kırmızı hayat ağacı, general paşa attı bir tane, tas sanatı. Evet hocam, ne yazık ki bu turdan bir şey alamadık. Olsun. Daha da fazla açmayacağım bahsettiğim gibi sizlere. Çünkü çok açtığımız zaman ben zarar ediyorum arkadaşlar. Bu hemen burada.
Ben zannediyorum hemen şu gayayı dönüştürelim. Ondan sonra artık birazcık ticaret yapacağız. Piyasaya bakacağız. Neler var neler yok onları inceleyeceğiz. Evet abi, Apex sunucusundan Ruby Charon'a geçtik. Suran burada, Nicem burada ama bilin bakalım Şaman nerede? Şaman abi getiremiyorum. Mavi bayrakta kalmış çünkü eşya deposu yok. Eşya deposu olmayınca ışınlanma yüzüğü indiremiyorum. İndiremedim için de ne yazık ki Kırmızı Köy'e gelemiyorum. Karakter orada kaldı. Üzerinde won da yok, para da yok, hiçbir şey yok. Karakterim kaldı orada. Şimdi biz Apex'i dostlar ne yazık ki treni çok kaçırdığımız için hiçbir şey getiremedik buraya. Üzerimizde çok da bir eşya da yok. Ama olabildiğince bir şeyler yapmaya da çalıştım. Çok da vakit de ayıramadım Apex sunucusunda. Çünkü dediğim gibi geri kaldım. Bu sefer geri kalınca insan da pek oynayası oyunu gelmiyor ne yazık ki. O yüzden Apex'in bitmesi ve Ruby Charon'a geçmemiz çok çok iyi oldu. Şöyle getirdiğim itemleri de sizlere ufaktan bir tanıtmak, sizlere bir göstermek istiyorum. İlk başta şöyle bir simya paneliyle başlayalım. Simyada bir tane beceri hasarına karşı koyamalı elmasımız var. 6'da 6 bir yağ kutumuz var. Şöyle bir yeşimimiz var dostlar. Şöyle bir safirimiz var. Granamız ve 10x'imiz. 10x'imiz güzel. 10x'i kullanacağız. İşimize yarayacak. Bir de şöyle ben arka <laughs> envanterleri de antika kalmıştı. Bunları ne yazık ki yani aktaramıyoruz da bir şey de yapamıyorduk. Ben buraya taktım hani belki çıkar diye denemek istedim. Bakalım bir beraber deneyelim. Evet, üzerimde M yoktu, sağ olsun Uyar kardeşimiz verdi M'imizi. Şöyle bir M karşılığında hemen buraya geldik. Markete aç yaptık hocam. Buradan bir kerpeten alalım 10 tane. Bakalım çıkarsa gayet güzel olur. Yani çok bir para geleceğinden değil de işte. Ne yazık ki bunu çıkartamadık. Safir'e vurduk. Hocam safir çıktı. Yani Allah bereket versin. Bu da çıkmadı. Bir tane safir aldık. Hiç yoktan iyidir. Evet, şöyle ilk başta bir envanterimi hemen tanıtayım. Envanterimde abi bir tane artı 12 zırh var. 30 saldırı değeri, 15 rüzgarı var. Güzel bir zırh. Çok kötü değil. Çok da iyi de değil ama para eder her türlü. Bir tane şöyle artı 9 hayalet sura zırhı. 54 levellik zırhlar her zaman para ediyor. Efsunları çöp bu arada. Sadece artı 9 diye geçirdik. Bir tane artı 9 54 levellik şaman zırhı var. Bu artı 6 arkadaşlar da bunun artı 6 olması sebebi bunun efsunu güzeldi. Şöyle ne var hocam? 5 ip absorbe, 10 ip absorbe, 15'e şimşek var. Bu bir para eder de öyle çok da para etmez aslında ama geçirdik yani, yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Şöyle bir tane artı 8 ejderha zırhı kaskımız var. 15 rüzgar, 10 şeytan, 5 kanaması var. Apex'e kendimiz yakaladık bunu tip 6. Kendimiz kastık. 80 level 40 günlük bir tane meleğimiz var. Bana göre bence en güzel getirdiğim eşya budur. 10 şimşek, 15 rüzgar, 20 şeytan, artı 8 gün ışığı şapkası. Abi hem rüzgar var, hem şimşek var, hem şeytan da full olduğu için bunun güzel para edeceğini düşünmekteyim. Tabii ki bakmak gerekiyor. Şöyle hocam geldim ilk envanterde işte kritikler, deliciler, zen fasulyesi var, 18 tane kötü ruh koma kağıdı var. Şöyle bir 18 günlük kostüm var. 5 tane demirci var. 6 tane satılabilir metal var. Bir tane de normal satılmayan metal var. Bağlı metal var. 38 günlük bir tane kapşon var. 4 tane ay taşı. Şöyle bir 20 şeytan 5 yaralı artı da bonus küpemiz var. Artı 6 bu auralık yani çok da bir para edeceğini düşünmüyorum. Artı 6 bir tane kalkan var.
Güneş üstü koymuşum yani o kadar kötü bir geçiş yapmışız. İki tane pet efsunumuz var. Şöyle 18 emiş 91 saldırı değeri bir Anka'yı emdirilmiş kuşağımız var. 67 tane görev prens 3 var. İkinci sayfaya geldiğim zaman hocam bir tane daha artı 9 ayet sura zırh kaskımız var. Şöyle 7 günlük bir kostümümüz var. 15 rüzgar 5 ip absorbe. 7 günlük bir tane daha kostüm var. O da 15 rüzgar. Bir de şöyle 20 şeytanlı bir tane fişimiz var. Bunları giyelim. Üçüncü sayfaya geldiğimiz zaman bir tane buz tılsımımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şimşek tılsımımız var. Bunlar dümdüz normal 4 efsun. Bir tane şöyle 16 yemiş çöpün çöpü kuşak var. Büyük ihtimal atmalık fiyatına gider. Onunla şöyle ilk envanterimizi alalım. Şimdi geldik üstümüzdeki itemlere. Artı 9 zehir kılıcı, 36 ortalama, 4 şeytan, 3 buzun gücü var ama artı 8 veriyor. Çok da bir para edeceğini düşünmüyorum ama yine bir paradır. Çoktan iyidir. 96 level artı 12 bir kaskımız var. Sadece artı 12 geçiyor diye bunu taktım. Artı 0 bir tane buz tılsımımız var. Artı 8 20 şeytan 6 zekalı titan kalkan. Yakut küpe var 20 şeytanlı. Bir tane şöyle 20 şeytan 10 rüzgar 5 ip absorbeli bileziğimiz var. Artı 9 bir tane kolyemiz var 10 kritikli. Artı 9 altın bezel ayakkabımız var. 500 ip 10 kritik 3 bayılma. Kemerimiz 1 6 4 yani o şekilde. Ne diyeyim daha size yani artı 4 kemerle de geçmişiz. Bir 4 tane müzevi var. 141 tane de hocam burada kutsama kağıdımız var. Başka da bir şeyimiz yok bu karakterde. Hemen şöyle Ninja'ma geçtiğimiz zaman da mavi biberli kardeşime teşekkür ederim. Bana yazmış ancak ben onun yazımda oyun dışındaydı. Yani onu da buradan kendisine selamlarımı gönderiyorum. Hemen abi geldik, envanterde hiçbir şey yok zaten bunun. Şöyle kendim yakaladığım bir tane kapşon var. 15 rüzgar 20 şeytan. Para edecektir diye düşünmekteyim. Ne kadar eder ama onu bilmiyorum. Hatırlarsanız arkadaşlar bunu beraber almıştık. Artı 4. Bunda efsun yok. Sırf artı 4 diye almıştık. Toprak gücü var diye almıştık. Bu en son 8-9 won ediyordu bir charonda bakarak almıştım ben. Şu an ne kadar ediyor beraber birazdan bakarız. Yine bir şöyle ağır kalkanımız var. Ne var hocam bunda? Ork, sersem, şeytan. Yani çer çöp hocam. Geçelim bunu. Şöyle artı 7 bir tane beyaz altın küpemiz var. Bunda 20 şeytan var. Bu yine bir paradır. Geldik hocam bileziğe. Bileziğimiz artı 7 sadece dümdüz 4 efsun. Tahta kolye 2 KP var. 5 ip absorbe var. Bu da çöp de 2 KP'si var diye aldım. Hani 2 KP düşük seviye takılanların işine yarayabilir diye aldım getirdim. Bir tane artı 9 altın bezel ayakkabımız var. Bu da çöpün çöpü. Sadece 1.5 KP'si var. Ama taktım sonuçta üzerimde geçiyordu. Bunu takmış oldum. Şöyle bir tane de en güzel eşyası da bu. Bunu hatta beraber yakalamıştık son gün. 50 saldırı değeri 15 rüzgar artı 12 rüzgar ejderha zırhı var. Bu güzel. Bu hocam iyi bak. Bunu satarız. Güzel parayı satarız. Şöyle son hesabıma geçtiğim zaman da son hesabımda hemen dilim dönünce tatmak isterim. Hocam bir tane artı 9 ork ve çan. İşimize yarar mı? Yarar. Buzun gücü 4 var. Çöp mü? Çöp. Ama yapacak bir şey yok. 6 şeytan var. Yani bu kaça geliyor? 43 ortalamaya denk ediyor. Yine hiç yoktan iyidir. Şöyle hocam bunda efsun yok. Efsun attık ancak ne yazık ki güzel bir şey gelmemişti. 15 ateş, 15 rüzgar, 3 ip absorbe, 5 ip absorbe, 10 ok savunmalı bir tane şöyle zırh yakalamıştık. Bunu da getirdim. Güzel diye benziyor. Yani çok kötü değil, çok da iyi de değil ama gene bence idare eder. Şöyle artı 6 efsun olmayan Bir ejderha pulu kalkan. Yine 20 şeytanlı bir tane beyaz altın küpe var. Artı 7 bir tane gümüş kolyemiz var. Artı 4 bir tane 15 rüzgar 1.5 KP'li bileziğimiz var. Artı 6 ayakkabımız var. Ben bunu niye getirmişim ya? Ben de bilmiyorum vallahi arkadaşlar. İşte aldık. Boş gitmesin diye aldık. Bir de şöyle artı 4 karanlık tılsımı var. Bunu da ben buradan bakmıştım. 10 won 11 won para ediyordur bir Charon'da. Ondan dolayı almıştım. Bakalım para eder mi etmez mi artık birazdan bakacağız. Evet beyler, amacımız bildiğiniz gibi Hydra'ya girmek tabii ki. Bundan dolayı ben Apex'e geçmiştim. Yani çift çar Hydra'ya girmek. Ben bundan dolayı Apex'e geçmiştim. Ancak çok başarılı olamadık. Ama gene bir şampiyon level karakterler yaptık. Misli set var. 9 itemler var. İyiydi, yapacak bir şey yok. Elimizden gelen buydu. Elimden gelen en iyisini yaptım. Artık Ruby Charon'da daha da gelişmek, daha da güçlenmek kaldı. Şimdi hocam hemen sizlere şöyle birkaç tane bilgi vereyim. Bakın setimiz misli set. Bir tane sadece mükemmel yakutumuz var. Mükemmel yakut tabii ki de şu anda bilmiyorum ancak 500 won üzeri para ediyordur diye düşünmekteyim. İç itemlerimde ise birkaç hariç hepsinde kırık var. Hemen göstereyim. 15 saldırı değeri buradan kayıp. 15 saldırı değeri zırhımızdan kayıp. Hemen kalkana geçtiğimiz zaman da buradan da bir 6 çeviklikten bir 10 saldırı değeri. Titan'ın 6'sinden de bir 10 saldırı değeri kayıp. Bu da bizlere 20 STR olarak gelir. Şöyle kalkan 20 STR yazdık. Hocam küpemizden 10 saldırı değeri kayıp, 10 STR hemen yazdık. Bileziğimizden 10 saldırı değeri kayıp, 10 STR yazdık. Bir de ayakkabımızdan da 10 STR kayıp, 10 hemen şöyle yazdık. Şu anda 80 STR kaybım var ve bu şekilde hemen sizlere neler basıyorum, ne basarak kesiyorum onu göstermek de isterim. Abi balığı düşürdük. Balık sadece bir tane kadife basıyorum. O da elimde var diye basıyorum. Kadife balığını düşürdük. Onun harici özütleri normalde ben ilk girdiğimde 20'lik basıyordum, artık 10'luk basıyorum. Kritik 10'luk basıyorum. STR 120'lik bas artık 90'lık basıyorum artık. Zaten bunlar para değil. Bu da para değil. Bu da para değil. Bu da para değil. Bir de marka önemli olan. Burada marka ve yutnari aslında en çok değerlisi. Markayı şu anda benim 30k markam vardı. Saldırı markası arkadaşlar. 30 vardı. 19.000 kaldı. Buna bir marka gidiyor ancak buna yapacak bir şeyimiz yok şu anlık. En azından karakterimiz güçlenene kadar. Şu itemleri ayarladıktan sonra büyük ihtimalle buna da ihtiyaç kalmaz diye düşünmekteyim ama tabii ki bunun için biraz süre gerekiyor. Ücretsiz de kasılabiliyor, bilginiz olsun. Geçen bölüm hatta bir arkadaşımız yorum atmış. Buradan kendisine teşekkür ederim. Hocam av görevlerinden 50'ye kadar yaparsanız saldırı markası kasıp depoya koyabiliyorsunuz. Yani bilginiz olsun. Bilmeyenler varsa belki markanız yoktur. Onu da sizlere söyleyeyim. YouTube'da videoları var. Açıp izleyebilirsiniz. Belki ben de bölüm içerisinde sizlere de gösterebilirim. Bu şekilde bir senaryomuz var. Şimdi üzerimize baya bir won da var. Yani çok bir won değil de gene bir 170 won, 180 won paramız var. Aretten tılsımlarımız var. Bunları bir pazara kuralım güzelinden. Pazarımızı aktif hale getirelim. Ondan sonra devam edelim yolumuza. Evet abi şöyle çarşıya geldim. Şimdi iki tane eşya alacağım. Hemen sizlere ilk başta bir göstereyim. Birisi artı 8 zümrüt küpe 8.70 M karşılığında alıyorum bunu. Evet abi diğer eşyamız da beyefendi kardeşimizden. Bunun da 6-7'si var. 25 won hem de bu kahraman. Şu anda dostlar hem kahraman olup hem de 6-7'si olan en düşük kask 30 won'dan başlıyor. Bunu da 25 won karşılığında satın aldım. Şöyle ninja karakterimde 2300 hep var. Yani bir 300 hep bırakacağım kendime. Kalanları da kutsama alacağım. Umarım bunlara güzel bir şey yakalayabiliriz. Şöyle bir onlu aldık. Bakalım kaç hepimiz kaldı. 1100 hep var Sanırsam bir 5 tane daha alsak yeterli olacaktır. 15 tane kutsama. Tabii ki zor bir ihtimal ama denemekte fayda var. Bu hep bize yeterli olacaktır. Çünkü element, güç taşı vesaire almamız gerekiyor. Hemen şunu ben bir ilk başta indireyim. Ondan sonra şansımızı deneyelim bakalım. Ya da öncesinde şurada 3 tane normal efsunum var. Bir de bağlı efsunum vardı. Aynen hocam burada. Şimdi bunlara ne lazım olur? Hocam şuna bir saldırı hızı gelirse güzel olur. Buna da bir şeytan gelirse yani iyidir. Hiç yoktan iyidir. Değiştirdik. 10 şeytan değil ama 20 şeytan. Şöyle hocam vurduk. Güzel bir efsunumuz yok. İyi, hareket hızı 20. Gene hiç yoktan iyidir diyelim. Buna da saldırı hızı gelse yeterli olacaktır. 3, 5, 8 fark etmez. Şöyle hocam vurduk. Vurduk geçtik. 3 yarı var. Başka bir şey yok. Geçtik. 10 şimşek. Geçtik. 6 ateş 3 yarı. Ne yazık ki güzel bir şey gelmedi. Hemen vereyim nice karakterimi. Hadi bakalım başlayalım. İlk başta kaska vurdum hocam. 3. eklenen %25 dedi. İşimiz yaramaz. 3. eklenen geldi. Değiştik hocam. Düşük rütbe. Ne yazık ki para etmiyor. 2 saniye buz direnci al. Olmaz. Savaşta 5 saniye boyunca şimşek direnci al. İşimize gelmez. 3. eklenen bonus. Çöp. Çöp hocam. Ulan rüzgarın gücü değil be. Rüzgarın gücü değil be hocam be. Ama bu bir kalsın belki. Netiz için para edebilir mi? Abi benim mallığı kesti ya. Ekran vermeyi unutmuşum size dostlar. Hiçbir şey gelmedi. Şimdi bir tane de kutsama bul karakterim de var. Onunla beraber atacağız. Ulan benim mallık şaka mı ya? Şöyle hemen sizlere göstereyim. Küpeye şöyle bir şey geldi. Para eder mi bilmiyorum. İlk başta bir şunu indireyim. Hocam küpeye şöyle 5 sene boyunca rüzgar gücü al geldi. Ne yazık ki buzun gücü al gelmedi. Ha, buna belki bakacağız. Netisçiler belki hani bilmiyorum iş yapmaz ama gene bir bakacağız onun şeyine. Hocam bir tane kutsamam var. Tek kurşunum var. Vurduk. 30 saldırı değeri 350 EP. Yapma be oğlum be. Yine birazcık fazla para eder de. Yani fazla para eder dedim, 30 won değil de 32 won olur. En fazla olacağı odur. Ne yazık ki 15 tane kutsamadan bir şey yakalayamadık. Şunun bir fiyatına bakacağız beraber. Evet, bunları pazara kurdum. 36.5'a bunu koydum. 10 won'un da bunu koydum arkadaşlar. Sağlık olsun canlar, denemiş olduk. Gelmedi. Gelseydi tabii ki de iyi olurdu. Deneriz böyle arada sırada app yükleyebilirsem eğer ki durumum el verirse bunları da bir şeyler deneriz artık. Abi elimde 5 tane hidra sandığı vardı. Dayanamadım, açtım ben de. Şöyle 2 tane kuşak attı. Hemen bunları bir deneyelim bakalım şöyle. Kombinasyon diyelim. Evet diyelim. Geçerse çok iyi olur. Hatta geçti. Bir de 19 emişse ayrıyetten gayet güzel olur. Ne yazık ki 17 demiş. Ama her türlü 5 tane sandıktan fazla bitiririz sağlayacaktır bizlere. Hayırlı uğurlu olsun. Bunları da yavaştan artık böyle pazara atmaya başlayacağım. Buz ısınmadır, demircidir, kötü ruh koma kağıdı olsun. Bunları da pazara atacağız birazdan. Pazara attığım zaman ben sizlere fiyatını gösteririm. Evet abi, şöyle kostümlere bakarken bir tane güzel kostüm buldum. 12 günlük 10'a 20, 10 rüzgar 20 şeytan, 2 won'dan daha fazla para edeceğini düşünmekteyim. O yüzden bunu aldım. Şöyle 3.40 won'da pazara kurdum.
Ama ne yazık ki oyun izin vermiyor artık ya. Şu itemler artık bana yapıştı gitsin istiyorum bir an önce de. Gitmiyor. Fiyatlarını düşürdük. Şöyle para etmeyecekleri alayım en azından arkadaşlar. Yer açılsın birazcık. Evet canlar, şöyle piyasayı bir araştırdım. Bu item güzel fiyatlar ediyor. Umarım bu fiyatlardan gider. Şöyle 16 won, hatta 17 won'a kuracağım. Çünkü güzel bir item yani çok zor gelecek bir item. CP absorbesi olsun, saldırı hızı olsun. Rüzgar full, şimşek var, şeytan full. Güzel bir item abi. 17 won'a kurdum. Acelesi yok. Yani bekleriz. 10 gün, 20 gün. Gerekirse 30 gün bekleriz. Önemli olan bu fiyattan gitmesi. Pazara attım bunu da. Şöyle hemen zehir kılıcımızı da pazara ekleyelim. 36 ortalama, 4 şeytana var, 8 buzun gücü var. Bunu da 9 won'dan pazara ekledim hocam. Bir de çan vardı. Çanı da 16 won'dan pazara ekledim. Şöyle pazar aktif hale getireyim. Sizlere de itemlerin fiyatlarını göstereyim. Kostümler 2.55, 2.55. Şöyle bir tanesi var 2.44. Yeni aldığımız kostüm 3.55. Bir tane ayakkabı getirmiştik. 3 won'a kurdum. Tılsım 3.77. Zaten bunları beraber kurduk. Başka da hocam şu anlık kurduğum bir eşya yok. Bunları aktif hale getirelim. Birazcık bekleyelim. Apex'ten gelen itemlerin artık birçoğunu pazara ekledim. Şöyle sizlere de hızlısından fiyatlarını göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar daha hiç şimşek tılsımı ve buz tılsımı pazara eklemedim. Bunlar biraz sonra ekleyeceğim. Böyle yani birazdan dedim 10 gün 20 gün sonra ekleyeceğim. Şöyle pazarımızda 17 wonluk satışımız olmuş ama ilk başta bir üzerimize alalım paramızı. Toplamda 158 wonlara tekrar ulaştık. Abi şöyle ben hızlandırılmış şekilde sizlere fiyatlarını göstereyim. Sizler durdurup bakarsınız. Kötü ruhdur, müzevidir, elimize ıvır zıvır ne varsa zırhlar, kaslar, kuşaklar hepsini ekledim. Hızlandırılmış şekilde gösteriyorum. Sizler merak ettiğiniz bir eşya varsa durdurup bakarsınız. Sürenizden de çalmak istemiyorum çok fazla. Evet abi bu şekilde. Üzerimizde kalan item var mı başka? Bakıyorum hocam şöyle bir. Ya yok yani bir 6 tane metalimiz kaldı Apex'ten gelen. Burası bir 37 won 38 won para yapıyor. Başka da bir eşyamız kalmadı. Ritüel bu arada hala var. Attırmak isteyen olursa attırırız onun için. 4 tane ritüelim bulunmakta, bilginiz olsun. Fiyatını konuşuruz. Şimdi beyler bu zırhı 30 won karşılığında satın alacağım. Birazcık düşündüm ancak daha fazla parayı çektir. Şu anda bir 37 won eder diye düşünmekteyim. 35 saldırı değerleri. Artı 8'leri de 60-65 won. Belki daha fazla fiyatlara gideceğini düşünmekteyim. Bunların biliyorsunuz ki artık artı basmaları bedava, fiyatını artı basabiliyorsunuz. Abi şöyle üzerimde kutsama kağıdı baya bir bol var. Hem onları etmiş olacağız hem de ay ışığı var. Bunları ben bir açayım bakayım. Bir parşömen çıkarsa şöyle 10-15 tane. Beraber deneyelim artı basmasını. Evet malzemelerin hepsi var hocam. İlk başta bir sizle beraber gideceğim. Eğer ki yanarsa kendim başıma artı 7 yaptığım zaman artı 8'e beraber vururuz. Bakalım artı 6 olacak mı? Ne yazık ki artı 6 olmadı. Şöyle bir kez daha deneyelim. Artı 5. Artı 6 mısın? Artı 6 olmuyorsun. Tamam. Tekrar artı 5 ver bir tane.
Hocam ben bunu artı 6 yapıp geleyim karşınıza. Sizi de daha fazla burada sıkmayayım. Çünkü birazcık zorlar bu itemler. Evet, ilk defa artı 6 oldu. Bayağı zorladı bu arada. Gittim biraz daha mitril aldım. Şöyle tek de 7 istiyoruz. Ne yazık ki olmadı. Tamam, bir de artı 6 ver. Çok güzelsin. Haydi bir 7 ver şuradan hızlısından. Yapma bak hocam. Artı 6. Artı 7. Hadi bak 3. deneyişim. Tamam hadi 4 olsun. Hadi 7. Oyun. Ne yapıyorsun oyun? Oyun dalga geçiyor bize arkadaşlar. Demek ki bu yüzden bu itemlerin fiyatları böyle olmuş. Yani arkadaşlar geçmiyor artı. 4 defa 7 denedik, yandı. Hocam şöyle artı 5 oldun tekrar. Artı 6. Artı 7. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Artı 6. Aha, item mitri bitti. Oha. Abi ben daha da fazla artı basmam. Bunu da pazara eklerim. Daha fazla kendimi yoramayacağım boş yere 5-6 won daha fazla para kazanmak için. Çünkü biliyorum ki daha çok yoracak beni bu. Ben bunu hocam artı 4 olarak artı 5 aldım. Artı 4 olarak 36, 37 won'a pazara eklerim. Daha da fazla karışmam. Zaten Gribo'ya verdik 1 won. Titan Dioxid'lere verdik 1 won. Mitril'e verdik 1 won. Daha da fazla zorlamaya gerek yok çünkü şansıma pek güvenmiyorum. Biliyorsunuz ben baya bir şanssız bir insanım bu oyunda. Artı basmalarım çok zor geçer, hep zorlar. Zorlamaya gerek yok hocam. 7 won satarsak buradan bir kazancımız 2-3 won olacak ama denemiş olduk. Evet abi, buraya 20 won karşında şöyle alıyorum. Arkadaşa da hayırlısı olsun, bize de hayırlısı olsun. Bir tane kalkan var, artı 9 tane kalkan, 20 şeytan, 8 çeviklik, sersemli. Bir de şöyle 15 ateşli artı 9 berserkerli kask var. Buradan bir 4 won 5 won para kazanırız diye düşünmekteyim. Tabii ki bakacağız. Bir pazara ektiğim ben fiyatlarını gösteririm. Buradan da Cuda kardeşimizin ikizlerine ve kendisine selam göndermek isterim. İzleyip destek verdikleri için de tekrardan teşekkür ederim. Pazar değer yok abi. Titan kalkanı 16 won'a ekledim. Bunun da değeri bir 11-12 won en az var diye düşünmekteyim kaskın. Kask. Buradan bir 7 wonluk kazancımız olacaktır. İsimleri Ebrar ve Berat'mış. Buradan da kendilerine çok selam gönderiyorum. Umarım videoları izlerken keyif alıyorlardır. Ben artı basmayacağım dedim arkadaşlar ama gene duramadım. Şunu 5 won'a çok ucuz buldum. 5 won'a bunu alacağım. Abi şöyle çok hızlısından 1.7 istiyorum. Ne yazık ki 7 olmadı. Ben bunu biraz denerim, gelirim, olmazsa artık satarız. Evet, tekrar şöyle artı 6 yaptık. Bakalım artı 7. Artı... Abi biz bugün artı basamıyoruz ya. Bizim bu karakter salak galiba arkadaşlar. Artı basamıyorken. Oo. Sağ ol. Geçirdin yani. 4 won yedim bile şimdiden. Daha fazla hatta. Artı 4 artı 5. Bu kadar zor şeyler değil bunlar ya. Sanduka bitti değil mi? Alacağız biraz daha. Artı 6. Artı 7.
Artı 8. Haydi oğlum oyunum. Oğlum hangi malzeme yok? Sandık mı bitti? Bir bunun fiyatına bakayım. Eğer ki 16 won 17 won para eder mi bu? Biz bunu 10, 19 won'a geldi bu. 19 won oldu şu an. Bu etmez ki 19 won. Neyse neyse atayım abi ben bunu pazara. 18'den atarım eğer ki giderse gider, gitmezse artık yarın deneriz. Şöyle hatta 18'den atayım pazara. Evet beyler, buna bölüm sonu hidrası derler. Hemen şöyle patlatalım beraber bakalım kaç sandık alacağız. Ben bu arada 2 günden beri hiç hidraya girmiyorum dostlarım. İşlerden dolayı. Şöyle bir sandık dedik, ikinci sandığımızı aldık. Evet sandık 3. Peki 4 verir misin? Bak kaç gündür girmiyoruz. Heh, 4'ü de vermiş. Çok güzel hocam. Çok güzel, gayet güzel. Hemen şöyle bir çarşıya geçelim. Pazarımı ben sizlere göstereyim dostlar. Satışlarımız olmuş. Beraber bakalım. Ondan sonra bölümün sonuna gelelim. Bölümün son hidrası da açılır. Hemen şöyle beraber şu dörtlüyü açalım. Ondan sonra artık ben önümüzdeki bölüm farm yaparım. Sizlerin karşısına öyle gelirim. İlkini vurdum hocam. Rastgele sandığı dedi. Hemen devam edelim şöyle geçit bileti. Şöyle sonuncuyu açtık. Kötü ruh kovma kağıdı gayet güzel. Bu sandığı en azından nötrler. Kutsama kağıdı. Güneş özütü dedi, kötü ruh gene nötrledi, gayet güzel. Kötü ruhla başladık, gayet güzel. Süs taşı çöpe girer. Attık şöyle yere. Süs taşı çöpe girer. Attık yere. Sanırsam bu son sandık. Şöyle kem gözü dedi. Süs taşı dedi. Hadi bir metal süs taşı dedi. Ne yazık ki olmadı. Böyle hocam 4 tane sandık oldu hemen tadı bitiyor ya. Tadı da kalmıyor. Güzel olmuyor da böyle. Neyse açtık, en azından çok kötü zarar etmedik. Öyle söyleyebilirim sizlere. Abi şöyle pazarımızda 47 wonluk satışımız var gördüğünüz gibi. Bu para nereden geldiği soracak olursanız da hatırlarsanız bölüm içerisinde bir tane titan kalkanı ve artı 9 kask almıştık. Onları sat. 27 won oradan geldi hocam. Ay, geri kalan para nereden geldi? Çok güzel soru sordunuz. Şimdi nereden geldi? Ben nasıl bulayım onu? Vallahi abi ben ekranı buraya bulabilirsem koyayım. Çünkü ben de hatırlamıyorum şu an ne gitti inanın ki. Ben bulabilirsem buraya eklerim bir yerlere. Artık bulamazsam ama dostlar canım sağ olsun. İtemlerimiz hala duruyor. Birçok item daha duruyor dostlar bölüm içerisinde aldığımız. Yavaş yavaş bunlar da gidecektir de düşünmekteyim. Evet abi bu bölümün de burada sonuna gelelim. Umarım bölüm izlerken, video izlerken keyifli zamanlar, güzel vakitler geçirmişsiniz diyerek sizlerden bir beğeni, bir yorum ve bir abonelik rica edeceğim. Teşekkürler şimdiden destekleriniz için de. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.